Suresinde kıymetli kardeşlerimiz. İşte kıymetli müminler, bütün dinlerde iman ve ibadet esaslarının yanında kurtuluş konusunda e, iş, e, kurtuluş konusu da işlenmektedir. <clears throat> Onun için her din mensuplarını kurtuluşa eriştireceğini iddia ederek onları kendisine bağlamaya çalışmaktadır. Ama İslam'dan başka hiçbir din insanları kurtuluşa eriştiremeyecektir. İnsanları kurtuluşa eriştirecek tek din sadece İslam'dır. Çünkü diğer dinleri Allah muhatap almıyor. Yani kendi yollamış olduğu dinleri bile muhatap almıyor. Kimi alıyor? İslam'ı alıyor. Son din İslam'dır diyor. İnne dine indallahil İslam. Allah yanında din İslam'dır. Bitti. Ayet açık. Onun için insanlar kurtuluşa ermek istiyorlar, ermek istiyorlarsa İslam olacaklar. İslam'la kurtuluşa erecekler. Kıymetli kardeşlerimiz, çünkü kurtuluş denilince aklımıza gelen şey hem bu dünyada hem de bu dünyadan sonraki hayatımızda huzurlu ve mutlu olmaktır. Kurtuluş bu. Bu mutluluğu sağlayabilecek tek din bizim dinimiz İslam dinidir. İslam dinini ve onun getirdiği güzellikleri inkar eden insanlar ne yazık ki her asırda bulunmuştur. Daha İslam'ın tebliğ edildiği yıllarda özellikle Mekke ve çevresinde çok yaygın olan puta tapanlar bile kendi dinlerini kurtarıcı zannediyorlardı. Putların onları kurtaracağına inanıyorlardı. Daha sonraki asırlarda da dini inkar edenler olmuştur kardeşlerimiz. Bugün de var. Bugün belki de daha çok var. Allah korusun. Belki gelecek asırlarda da olacaktır. Bu inkarcılar da kurtuluşu başka yerlerde aramaktadırlar kardeşlerimiz. Ama ne yazık ki onlar İslam'ın güzelliklerini inkar ederek kaybettikleri şeyi hiçbir yerde bulamayacaklardır kardeşlerimiz. Ateistler var, satanistler var, bilmem ne ister var, şu ister var, bu ister var. Bir sürü kendi kafalarına din uydurmuşlar. İnanmayanlar var, güya inanmıyorlar. Ama bir yerine bir iğne sok hemen Allah der. Lan ne oldu, hani inanmıyordun, niye Allah diyorsun? Demek ki Allah inancı var senin kalbinde. O zaman niye inkar ediyorsun? Allah korusun. Kıymetli kardeşlerim, yukarıda metnini okuduğumuz, mealini verdiğimiz ayette, ayete göre Allah inkar edenlere lanet etmiş ve onlar için adına cehennem dediğimiz alevli bir ateş hazırlamıştır. Böylesi alevli bir ateşle cezalandırılırken mutlu ve huzurlu olmak, yani kurtuluşa ermek elbette mümkün değildir kardeşlerimiz.
Mümkün olmayacaktır. Üstelik inkar edenler ceza çekecekleri cehennemde geçici olarak kalmayacaklar, süresiz, süresiz ebedi olarak orada kalacaklardır. Kim ki Allah'ı inkar ediyorsa, bakınız Bakara suresinde, Nisa suresinde bunlar anlatılıyor. Enfal suresinde, Zuhruf suresinde, Ra'd suresinde var. Yani kim ki Allah'a inanmıyorsa, Allah'ı inkar ediyorsa onların kalacakları yer cehennemdir ve orada ebedi kalacaklar. Ayrıca <clears throat> ne medet umdukları putlar ne de yanlış inançları onlara fayda sağlayacaktır. Çünkü inkar edenlerin öbür dünyada hiçbir dostu, hiçbir yardımcısı bulunmayacaktır. İnkar edenler bu dünyada ne kadar zengin ve varlıklı olursa olsunlar, ne kadar fazla çocukları, kalabalık aileleri bulunursa bulunsun, malları, evlatları onlara Allah'ın azabına karşı bir yarar sağlamayacak, onları ebedi kalacakları cehennemden kurtaramayacaktır kardeşlerimiz. Bununla alakalı Ali İmran suresinde ve Mücadele suresinde ayet-i kerimeler var. Açın okuyun. Onların ne evlatları ne malları kurtaracak. Sadece Allah'a inançları, Allah'a inandıkları din, İslam dini kurtaracak. Kıymetli kardeşlerim, işte ebedi cehennemlik olan kafirlerin cehennemden kaçıp kurtulmaları mümkün değildir. Çünkü her ne zaman cehennemden çıkmak isteseler oraya geri döndürülecekler ve onlara yangın azabını tadın denecek kardeşlerimiz. Hac suresi yirmi ikide Allah Teala söylüyor bunu. Onlara yangın azabını tadın denecek ve tekrar cehenneme atılacaklar. İnkar edenler. Bakın inkar edenlerden bahsediyoruz ha. Yanlış anlaşılmasın. İnkar edenler. Hani din kabul etmiyor bu adamlar. İslam'ı kabul etmiyorlar. Bunlardan bahsediyoruz. Evet. Ve yine kafirler bu dünyadaki inkar, inkarcılıklarını öbür dünyada inkar etmeye çalışacaklardır. Ama bunu hep başaramayacaklardır. Çünkü kulakların, gözleri ve derileri yan, e, yanmış, yapışmış oldukları şeyler hakkında kendileri aleyhine şahitlik edecekler. O gözler, o kulaklar diyecekler ki ya Rabbi bu adam inanmadı, inkar etti Allah'ım diyecekler. O gözler, kulaklar, deriler, her şey, ne, neyi varsa adamın diyecek. İnkar edemeyecek. Ben de ben yapmadım, ben inkar etmedim diyecek ama yok. Çünkü onlar diyecek. Ya Rabbi etti, et, inkar etti ya Rabbi, ya Rabbi. Gözüyle inkar etti, kulağıyla inkar etti, aklıyla inkar etti, eliyle inkar etti velhasıl. Kıymetli kardeşlerim, orada öyle bir şansı yok yani. Mutlaka vücut konuşacak. <clears throat> Allah'ın kullarından hiçbirine zulmetmez Yüce Mevla. Bütün kullarını bu dünyada sayısız nimetlerle donattığı gibi öbür dünyada da daha mükemmelleriyle nitele, nimetlendirecek kardeşlerimiz. İman edip salih amel işleyenlerin istediklerini verdiği gibi lütfundan onlara fazlasını da verecek ama kafirler için hak ettikleri çetin azabı da onlara verecek kardeşlerimiz. Yani hiç kusura bakmayın, kafirler de hakkını alacak.
Ha, kafirler için hazırlanmış olan ateşten sakınmamız bizlere de emredilmiştir kardeşlerimiz. Öyleyse davranışlarımıza dikkat edeceğiz ve bu bizi onların yanına götürecek durumlarda durumlara düşmeyeceğiz. Allah korusun. Müslümanken Allah korusun kafir olabilirsin. Ne yaparsın? Taparsın bir şeye bir anda Allah korusun senin farkında olmasın dinden çıkarsın yani. Çok tehlikeli. Şirk yaparsın, şirk istersin. Şirk Allah'a eş koşarsın. Malı, parayı, kadını, bir şeyleri Allah'a eş koşarsın. Koşunca bu sefer şirkten şirk olduğu için dinden çıkarsın. Allah korusun kardeşlerimiz. Evet, onun için çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu durumlara düşmeyeceğiz. Yüce dinimiz İslam'a sımsıkı sarılarak, onun getirdiği esaslara yaşayarak dünyada ve ahirette mutlu olmaya gayret etmeliyiz. Kim böyle yapmaz ve Yüce İslam dininden döner ve kafir olarak ölürse bütün yaptıkları boşa gider ve cehennemlik olur, Allah korusun. Üstelik orada ebedi olarak kalır. Biz bu kötü duruma düşenlerden olmamaya gayret etmeliyiz kardeşlerimiz. Elimizden geldiği kadar bu kötü duruma düşmemeye gayret etmeliyiz. Her zaman Allah'ı kendimize dost edineceğiz. Çünkü Allah iman edenlerin dostudur kardeşlerimiz. Ni'mel Mevla ve ni'mel Nasir. Ufhaneke Rabbena ve ileykel mesir. Ya o ne güzel dost, o ne güzel yardımcıdır diyor Allah Teala. Kendisi için. Her ne zaman Allah'ı kendimize dost edeceğiz kardeşlerimiz. Bu bir kere aklımızdan çıkmayacak. Çünkü Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır ve inanan insanlar bu dünyada dinimizin getirdiği güzellikleri yaşayarak dünya hayatını adeta cennet hayatı gibi yaşarlar. Bunun sonunda, bunun sonucunda Allah'ın emirlerine uymuş olurlar ve ahirette de cenneti kazanırlar kardeşlerimiz. Rabbimizin bu konudaki şu ayeti hem yolumuzu aydınlatmakta hem de yüreğimize su serpmektedir. Ayet-i kerime nedir? Bakın okuyalım ayet-i kerimeyi. Bakara suresi yirmi beş. <clears throat> İman edip salih amel işleyenlere kendileri için içinden ırmaklar akan cennetler olduğunu müjdele. Cennetlerin meyvelerinden kendilerine her rızık verilişinde bu tıpkı daha önce dünyadayken bize verilen rızık diyecekler. Ya ben bu cennette bize verecekler rızık ya, yediğimiz rızık ya biz ben bunu yemiştim dünyadayken. Bak ya o kadar güzel rızıklar verecek bize Mevla. Halbuki bu rızık onlara dünyadakine benzer olarak verilmiştir. Onlar için orada tertemiz eşler de vardır. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Cennete hak edenler, inkar etmeyenler için bu ayeti kerime. Cennete hak edenler için. İnkar edenler zaten cehenneme gitti. Orada ebedi kalacaklar.
Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz hepimizi bir an bile olsa cehenneme atılmaktan korusun ve ebedi cennetlik kullarından her birimizi eylesin inşallah. Onun için gayret gösterelim kardeşlerimiz. Elimizden geldiği kadar cenneti hak etmek için, elimizden geldiği kadar Allah'ın emirlerine uymak için gereken bütün e, gayretimizi göstermeliyiz. İyilik yapmalıyız, iyi insan olmalıyız, iyiliklerle beraber olmalıyız, iyi işler yapmalıyız ki cenneti hak edelim. Kötüler cennete gidemez kıymetli kardeşlerimiz. Kötüler kötülük yapar, günah işlerler, Allah korusun. Evet, bu akşamki dersimiz buydu. Kafirlerin yeri ebedi cehennemdir. Bunu anlattık. Allah Teala e, fırsat vermesin kafirlere, zalimlere de fırsat vermesin. Şu anda zalimin zulmü altında inleyen Müslüman kardeşlerimiz var biliyorsunuz. E, Gazze'de, Filistin'de, velhasıl e, Doğu Türkistan'da.